Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi envai çeşit işte kehribar, bakalit, katalin, Osmanlısıkma, e, yani bir sürü kafa karışıklığını giderebilecek e, ve sonucu net olabilecek bir e, konuyu anlatacağım ben size. Umarım e, bu video hem e, sizin öğrenmek istediklerinizi hem e, karşılaşacağınız durumlarda e, nasıl bir e, şey olarak tecrübe kazanacağınıza bir örnek video olacaktır inşallah. Ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu e, burada görünen her şeyin internette parça parça videosunu gördünüz. Fakat hepsini ben bütünleştirip tek bir videoda hepsinden sipariş ederek sizler için e, video çekimine karar verdim. Şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. E, geçmişten bugüne kadar bütün bu tür malzeme, yani tespite kullanılan bakalit, Osmanlısıkma, Osmanlı benzetme denilen her şeyi bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Size her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah da sürçülisan etmem. Sürçülisan edersem de affola. Herkese saygılar, selamlar diyorum. Umarım da e, burada amacım insanları e, diğer videolardan e, görünen şeyleri e, yanlış olduğunu değil ama doğruya en yakın, belki de doğru olabilecek bir video çekme adına bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi başlayalım arkadaşlar videoya. Bu kadar şeyden sonra, kafa ütülemeden sonra özür dilerim size tabii, tabii ki. Like atmayı, abone olmayı siz <laughs> o kısmı hallediyorsunuz zaten. Arkadaşlar şu bildiğiniz gibi çam ağacının e, kökünden, yani ağaçtan damlayan e, şeylerin, sızıntının, mukozasının diyeyim, toprak altında yer edinmiş bir öbekte buluşmuş olarak damlacıkların, küçük küçük damlaların biriktirdiği bir yerden çıkartılmış bir kehribardır arkadaşlar. Almanya'da buna Bernstein derler. Bunun e, doğruluk payı nedir? Şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Bunu ben buradaki Almanya'da kehribar satan dükkanın içerisine girip bunun analizini yaptırdım. Analizde de yüzde yüz doğru olduğu çıktı. Yani bu gerçek bir kehribardır. E, ben bunun garantisini verebilirim arkadaşlar. Yani çünkü hem e, hafifliğinden olarak ve e, hem de bu e, gittiğim kişinin, yani bu kehribar e, satan yerin, Almanya'daki kehribar satan yerinin analizinden sonra bunun kesinlikle karar e, karar olarak size söylüyorum. Bunun tabii ki test sonucunun şey yapması için parça alması gerekiyor. Eğer bir belgeyi falan görmek istiyorsanız zaten o belgeyi de ben istemedim. Çünkü ben bozmak istemedim. Çünkü e, gerçekten de bunu görenler anlayacaklardır. Çok çünkü kelimesini kullandım. <laughs> Özür dilerim. Bu arkadaşlar kehribar. Milyon yılda oluşuyor. Milyon yılda şöyle oluşuyor arkadaşlar. Normalde e, belki de senede bir damla iki damla ağaç damlatıyordur. Seneler sonra bu sertleşir. Bu şekilde bir e, Sertleştikten sonra bu çıkartılır. Sertleşmeden bu, bu şekilde çıkartılmaz. Zaten seneler sonra çıkması gerekiyor. Olmayanlar çıkmaz zaten. Diğerleri e, kaybolup giderler. Çıkartılmaz bu şekilde. Bunlar milyon yılda bu şekilde oluşuyor. E, hani o e, bahsedilen işte e, çok eskidir. Bunlar, bunlardan tesbih yapamamasının nedeni yumuşak bir malzeme olduğu için sert, e, hava aldıkça sertleşir. Sertleşince de kırılma şeyi e, daha fazla olur. Ben neyse o kısımları ben geçiyorum. Evet, şimdi günümüze doğru dönüyorum. Ee, biliyorsunuz Amerika'da doğmuş, soy ismini almış bakaliti anlatacağım arkadaşlar size. Bu bir bakalittir, şeffaftır, çok kaliteli bir bakalittir. Gerçek bakalittir çünkü Almanya'da bu zarlar üretilmiştir. Bakalit örneklerinden size şu mektup açacağını göstereyim arkadaşlar. Bu mektup açacağı da bakalittir. Görüyorsunuz üzerindeki şeyi, formu. Bu E, bakalit dökerken bu adam bin dokuz yüz yirmi ile pardon bin dokuz yüz evet bin dokuz yüz on yedi ile bin yedi yüz kırk yılları arasında yapılan ürün, o e, Amerikalı bilim adamının yaptığı e, şeyleri e, iletmeyen, elektriği iletmeyen e, gerçek bir değişik maddedir ve e, şeye, kehribara en yakın maddedir. E, kehribara en yakın madde olmasının nedeni adam e, şunu düşünmemiş. Hani ben burada kehribar var, buna en yakın ürünü yapayım diye düşünmemiş. Adam sadece e, nasıl bir plastik üretebilirim veya da nasıl böyle bir forma girebilecek bir şey üretebilirim ki e, böyle bir şey yapabilirim, onun analizini yapmış ve bunu yapan adam e, bu tür evde kullanmalık veya da e, şey olarak ellerde kullanılan şemsiye, şemsiye sapı, işte mesela şu gördüğünüz süngerlik, bu da bakalittir. Bakın arkadaşlar, cakmak, ev, ev aletleri, el aletleri olarak bakın bu, bu cakmak da çok zor bulunur. Ben size bunların fiyatlarını da zaten ne kadar aldığımı söyleyeceğim. Bu çakmağı kolay kolay tahmin ediyorum kimse bulamaz. Ben bunu çok zor araştırdım, buldum ve birisinden alabildim. Bunu internette belki de daha da şey bulamazsınız ve çakmak koleksiyoncularda bile belki zor görürsünüz bunu. E, çünkü Ibelo markadır ve gerçek bakalittir. E, şu kültablası da bakalittir. Bu da bakalitten üretilmiştir. E, bunu yapan adam bu tür ev eşyalarını yaparak, renkli yaparak e, şey yapmak istemiş. E, hem plastik açısından, sağlık açısından da e, şey olduğu için, kullanışlı olduğu için böyle bir istenilen bir forma girdiği için böyle bir şey üretmiş. Zaman içerisinde müşterilerin mesela atıyorum bu süngerlik olsun, çakmak olsun veya da bir e, şemsiye sapı olduğunda kullandıkça, mesela şurada kullandıkça renk aldığını görünce hata olduğunu zannedip bunlara bir sürü şikayet oluyor ve bu adam bu e, şeyi üretimi yapmıyor artık, durduruyor. Ondan sonra zaten süreç içerisinde bu adam öldükten sonra bunun kesinlikle şeyi bulunmuyor.
E, kimyasalı bulunmuyor. Şu ana kadar da bulmuş olan yok. Yani ne kadar deseler de zaten anlatacağım. Konumuza geleceğim zaten. Göreceksiniz ne demek istediğimi. E, neden bulamadıklarını, bulduklarını zannedenler. <coughs> Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bu bakalit kısmını anladık değil mi? Bakın bunları ben size tek tek yapıyorum ki, anlatıyorum ki böyle hem size bakın ayrı ayrı yaptım. Şu kısım bakalit kısmı. Şu kısmı bakalit kısmını anlattım. Şu tabii ki kehribar haricini. Şimdi arkadaşlar ondan sonra bin dokuz yüz kırk yılı ile bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında katalin yapılıyor. Katalin de bakalitin e, benzerimsi bir şey olmasına rağmen e, katalin e, bakalit kadar zamanla renk almayıp hızlı renk alıyor. Bunlara da katalin deniyor. Den, e, şey olarak bu e, şeyini bulamıyorlar. Kesinlikle kimyasalını bulamıyorlar. Bulamadıkları gibi, çünkü şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Çok enteresan bir bilgidir. E, mesela bu bakalit yaparken e, yaptığı kimyasalın o anki nem şartları ve e, fırınlamada kaç derecede ve kaç dakikada bekletildiğini bilemedikleri gibi bunlar da kendi üretimini, yani e, sonradan yapılanı da katalin deniliyor. Bunlara bakalit, bunlara da katalin deniyor arkadaşlar. Bunlarda fazla renkler göremezsiniz bakalitte. E, şemsiye renkleri işte kırmızıdır. Bu şekilde bir e, kahverengi, işte bu şekilde şey. Bunlar çok e, zamanla, yani süreç geçtikçe elinizde tuttuğunuz sürece renk alır. Bakın arkadaşlar şunu da hatta görüyorsunuz. Şunun içerisinin sarılığının dışarının kahverengi. Çünkü bu dış kısmına el fazla değdiği için, iç kısmına değmediği için renk fazla almamış. Bu da tabii ki hiç e, kullanılmamış. Ben bunu gerçekten çok iyi e, denk getirdim, aldım. Şu üçünü beraber aldım. Süngerlik, e, çakmaklık, e, şey evet küllük ve çakmak. Şimdi arkadaşlar geldik son, e, sonradan şeye, e, Katalin'e. Katalin de işte o bahsettiğim gibi. Katalin'de şöyle bir şey var. E, neden bakalit gibi olmadığının size en büyük kanıtı. Bakın arkadaşlar, katalin döküldükten sonra soğukta kaldığında çatlama, çatlağı görüyor musunuz? Bakın şöyle daha yaklaştırayım. Evet. Bakın çatlağı görüyor musunuz? Hem bunların, yani bakalitin kırmızısı kadar şeffaf olmadığı gibi mat oluyor ve e, soğuk havalarda şeylerde kendinden çatlama yapıyor. Yani hani o küsme dedikleri olaylar falan filan bu şeyler e, elde devamlı durması gerekiyor. Belli bir e, sıcaklık oranında kalması gerekiyor ki bu bir semptomlara veya da şeylere e, ne derler e, tepki vermemesi için. Bu şekilde bu Katalin'i de anlattık mı arkadaşlar? Bu da mesela Katalin'dir. Buna da e, Minyon taşı diyorlar. Bu Japonya'da e, bizim Türkiye'de oynanılan okey gibi veya her yerde oynanan okey gibi bir e, bunlara ait bir e, ıstaka vardır. Istakayı bunun üzerine dizerler. İşte numaraları sıralara göre dizerler. Bilmiyorum nedir. Ben bunun Katalin'e bakın arkadaşlar, yanı açık sarı, elle kullanıldığı için e, üst kısmı turunculaşmış. Bakın şey, e, birazcık daha fazla kullanılan elde duran şeyi de daha nasıl şey yapmış fark ediyor, görüyor musunuz?
Bu renk alıyor işte. Bu mesela ne kadar çok kullanırsanız elde o kadar çok renk alır. Yani bu şekilde renk aldığı için bunlara da katalin diyoruz arkadaşlar. Hızlı renk alanlara katalin deniyor. Evet arkadaşlar, ben size bunu şey, e, onu söyleyeyim dedim. E, mesela bu şekilde ev eşyalarını yapıp çok şikayet olduktan sonra renk alıyor, geri getiriliyor ve müşterilerin şikayet olduktan sonra artık ev eşyası üretmeyi kesiyorlar. Ondan sonra e, priz, işte trafo veya bu tür elektrik malzemeleri, çünkü e, iletkeni hiç olmadığı gibi çok e, kullanışlı bir madde olduğu için elektrik malzemeleri üretiyor. Hatta bunları görecek şey, internette araştırırsanız lambalar, işte e, şeylerin, lambaların duyu yerlerinin takıldığı yerler falan, hem e, erimesi çok güç, yani e, çok e, yüksek sıcaklıkta eriyorlar. Eridikleri gibi de elektriği iletmedikleri gibi bu artık e, ev eşyası olarak bırakmayı kesip normal şeylerde kullanan, onların tabii ki şeyi e, daha da içeriği daha da farklı, daha da sertleştirici kullanmışlar. Ondan da ben sipariş edeyim inşallah size de onları da bir, onu da ileride bir videosunu çekerim. Evet, şimdi konumuza geliyorum. Ondan sonra zaten e, öldükten sonra bu kimyasalını bulamıyorlar. Şunda kalmıştık. Bu satalin, bu bakalit, bu katalin ve bu satalin. Almanya'da arkadaşlar bu şekilde hitap ederler. Buna bakalit derler. bin dokuz yüz otuz şeyden e, onlardan bin dokuz yüz otuzlara kadar bakalittir. Bu bakalit adam öldükten sonra bunun kimyasını bulamıyorlar. Aynısını yapmaya çalışıyorlar. Aynı kimyasal olamadığı için katalin oluyor ismi. Bu da bin dokuz yüz yetmişlerden sonra seksenler, bin dokuz yüz seksenlerden sonra yetmişlere kadar galiba e, tarihte hata payım olmuş olabilir. Ondan sonra bu satalini şey yapıyorlar, üretiyorlar. Bu satalin de her tür renklerini yaptıkları için hani o e, çoğu yerde gördüğünüz işte Osmanlısıkma diye bahsedilen mavi, işte turuncu, değişik değişik envai şekiller, envai şekilde renkler görürsünüz ya. İşte onlardan envai çeşitli Osmanlısıkma diye bir şey yoktur arkadaşlar. Ve kehribar o renklerde olmaz. Kehribar bildiğimiz çam mukozası rengindedir. Bundan başka bir renk olmaz. Ve bakalit, mavi diye bakalit ben görmedim. Görseniz de ye içerisinde bir karışım olması gerekiyor. Yani böyle bir e, şey derler. Şöyle diyeyim ben size. Damar derler. Ya damarımsı mavi de vardır veya şeydir. Öyle tek mavi diye tesbihler onlar falan hepsi satalindir arkadaşlar. Yani onlara kanmayın. Onların içerisinde hani diyorlar ya renk alıyor falan. Bunların içerisinde renk şey, e, renk alındığı söylenen şeyler kendileri artık ne katıyorlarsa bilmiyorum ama renk almıyor. Yani onlar şeydir. E, hani e, satalin dediğim şey plastiktir. Bunlar Şunda mesela bakalitte, simikromda e, renk verir. Test sonucu pozitif çıkar. Katalin'de de renk tonu pozitif çıkar. Fakat şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Şu bakalit yani Osmanlısıkma, neden Osmanlısıkma bir de demişler? Osmanlı zamanında yapıldığı için Osmanlısıkma demişler. Normalde bakalittir. Osmanlısıkma diye bir şey yoktur. Çünkü Osmanlısıkma olabilmesi için <coughs> Osmanlı'nın üretmesi gerekiyordu. Yani onun adını Osmanlısıkma diyorlar ama ben bakalit diyorum. Gerçekte bakalittir. Hani yani e, şey olarak e, bunları karıştırmamak gerekiyor. Ondan sonra katalin. Katalin de bakalitten daha hızlı renk alır ama e, şey kadar, bakalit kadar süreç içerisinde e, bunu mesela bakalitte atıyorum on yıl on beş yıl boyunca elinize tutarsanız hafif hafif renk almaya başlar. Öyle çok aşırı şey yapmaz. Katalin'de bu e, şey oran e, hızlılaşır, daha hızlı renk alır. Mesela şunu e, şeyden e, vişne çürüğüne kadar dönüşebilir bu. Çektikçe vişne çürüğüne dönüşebilir, renk alır. Ama bunda o kadar şey olmaz. Bakın hatta ben size şunu söyleyeyim. Bakın bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda üretilmiş. Bakın gerçek rengi altından nasıl görüyorsun sarı. Birazcık kullandığında ne kadar şeyden sonra çok şey. Eğer bu çok süreç içerisinde elde çok tutulmuş olsaydı daha da bu koyulaşırdı. Daha böyle tatlı güzel bir renk alırdı. Bakın farkı görüyor musunuz? Bu Ibelo, Ibelo markadır. Bu çakmak. Ibelo, Ibelo'dur. Ibelo mu? Ibelo mu? Ibelo markadır. Çok zor bulunur. Bunları e, bu çakmağı şeyde bile, koleksiyoncularda bile bulamazsınız. Onu da bir ayrısını vereyim de. E, evet, bunda kalmıştık. Bu e, plastik bahsedeyim. Bunda Simikron'da çoğusunda renk vermez. Bazılarında renk verir. O renk vermesinin sebebi içerisinde kullanılan kimyasaldır. Bu şeyde satalinlerde kesinlikle renk vermez. Bunlardan da hani e, bunlardan şey, tesbih yapmayı düşünüyorum zaten. Tesbihin şeyi yani derler ya hani zevki tadı da e, verir. Gerçekten de verir. Sesleri zaten hepsi birbirine aynıdır. Kullandıkça e, şey ses şey yapar. E, değişir, daha da güzelleşir, e, şey yapar. Bu kirlenmiş neyse. Yani e, o yüzden bunlar mesela şey, e, tesbih yapıldığında mesela şunları işte e, şöyle altı, altı milimlik yedi milimlik yuvarlak yuvarlak keserek bunlardan tesbih yaparlar. Bunlar da tesbih yapar mıyım bilmiyorum. Böyle mi değerlidir, tesbih mi değerlidir? Siz isterseniz şey yapın. E, bana söyleyin. Tesbih mi değerlidir yoksa bu şekilde mi değer kazanır? Siz bana söyleyin. Bu zarları ben size anlattım zaten. Bakın çok kaliteli e, zarlardır ve bakalittir. Orijinal Alman üretimidir. Şimdi ben size bunları e, anlattıktan sonra bunların fiyatını ben size söyleyeyim. Kaça aldığımı. Bakın arkadaşlar, şu süngerliği, şu çakmağı ve şu küllüğü üçünü toplam yüz elli euroya aldım. Normalde şu çakmağın fiyatı yüz elli eurodur. Şu çakmağı normalde yüz elli euroya belki bulamazsınız bile. Şöyle göstereyim ben size. Bakın şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım.
Yani şu çakmağı yüz elli euroya bulamazsınız. Bakalittir. Şu süngerlik. Bunu da tahmin ediyorum yetmiş seksen eurodan aşağı değildir. Şu da tahmin ediyorum elli altmış eurodan aşağı değildir bu küllük. Bunun için ben yüz elliye aldım. Şu kehribarı arkadaşlar bunu on euroya aldım. Hafif ama yani şey olarak sizler için hiç şey yapmadım, önemsemedim. Şunu mektup açacağını arkadaşlar şöyle biraz çapraz tutayım görün. Şunu mektup açacağını yedi euroya aldım arkadaşlar. Bu çok güzel, çok iyi fiyata aldım. Ayrıca şu zarın tanesini elli euroya aldım. Normalde bu zarı internette bu üç nokta dört milimdir. üç buçuk santim büyüklüğündedir her biri. Bunu ben her birini elli euroya aldım. Hatta şunu kırk beş euroya aldım alttakini. Bu şey elli euroya aldım. Şunu yetmiş beş eurodan aşağı bulamazsınız. Şunu altmış euroya aldım. Bu da e, şey olduğu için e, hem Satalin hem Amerikan malı olduğu için gerçekten değer. Şunu da otuz altı tane olduğu için muyanktasi diyorlar bunu. otuz altı tane olanı yüz yüz euroya aldım arkadaşlar. Bir de ben size arkadaşlar şunu göstereyim. Yerimden kalkacağım. Şöyle bir, bu da çok eski çatal bıçak takımı olan bakalit olduğu söylenilen çatal bıçak takımıdır arkadaşlar. Yani çok eski zaten biliyor, görüyorsunuz. Şu kısımlarından tesbih yapıyorlar. Burası da elle kullandıkça renk alıyor arkadaşlar. Bunları da on beş euroya aldım. Ee, içinde kaç tane vardı? Yanılmıyorsam yirmi tane falan, yirmi beş tane falan vardı. O fiyata aldım arkadaşlar. Yani e, bu şekilde arkadaşlar sizlere inşallah doyurucu e, bir video çekmişimdir. E, parça parçadan ziyade hepsini bir arada video çekmek istedim. Çünkü sizlerin de e, gerçek doğru bilgilere ulaşmanız e, ulaşmanızı istedim gerçekten. Sizlere e, sizler için bunları sipariş ettim, getirttirdim, topladım. E, belki de e, üstadlarımın e, bil, şey, bildiği, benim bilmediğim, yanlış yaptığım şeyler de olabilir. Onlar da yorumlar altına yazarlarsa cevaplandırabilirim. Çünkü e, ben hiçbir şekilde e, bunları kendim kafamdan uydurmadım. Bunları aldığım kişilere ve sorarak, ederek, sağa sola sorarak e, şey yaptım. Kendim e, mesela kendim e, bu, bu saatten sonra bunları artık koleksiyonuna yapmayı e, düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videom bu şekildeydi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu, e, bu şekilde size faydalı bilgiler vermeye, anlatmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, iyi günler, <laughs> iyi çalışmalar diyeyim.